Sen benim karımsın. Sahra da benim kızım. 2 saat sonra sana bir taksi yollayacağım. Binip bizim yanımıza geleceksin. Ya hep beraber bir aile olacağız.
Başka çare yok.
Biz bir aileyiz ve sen artık tek başına değilsin. Anla bunu artık.
Sizi kaybetme riskimiz %95.
Ne kadar yaşayacağım?
Bir, en fazla 2 yılınız var.
Hakkını helal et. Babama iyi bak.
İhanetin sonu budur işte.
Bana buradan bir yolcu alacaksın dediler ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.